Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yeni bir korku ve gerilim tarzı bir oyuna başlıyoruz. Lafı fazla uzatmadan hadi oyunumuza geçelim. Evet. Bu oyunun içeriğini bilmiyorum. Araştırdım da bulamadım da nasıl bir oyun olduğunu. Fazla da şey kaçmasın, heyecanı kaçmasın diye de şimdi giriyoruz. İlk bir tane kapıya kadar ilerledim. Başka da bir şey yapmadım zaten. Size de söylerim zaten ilerlediğim yere kadar. Evet, tren bize çarptı mı acaba? Wake up, uyan. Evet, standart bir giriş. Kolları falan tanıtıyor bize. Odamız burası. Evet, anahtarımı nereye koydum mu diyor. Neyse, İngilizcem olmadığı için fazla karıştırmayacağım. Şimdilik şöyle bir etrafa bir bakalım. Sağ tarafa mı git diyor. Anladım. Dokunacağım. Bir şeyleri açtık. Rastgele basıyorum bu arada. Bir şey bildiğim yok yani. Tren miydi o? Trendi. O ne? Bir şey vardı orada.
Z şeklinde. Bunu aklımızda tutalım da. Bu ne ya? Evet. Evet. Bir şey mi oluyor? Ödüm koptu. 1, 2. Allah'ım ya Rabbim. 1, 2. Uf, o daha deminki el neydi ya? Gitti. Evet gitmiş. Sandalyeyi görmemiş gibi davranacağım. Ah, sevmiyorum böyle korku şeylerini ya. Nasıl bunu demedi mi Z şeklinde yap diye? Demek ki ben yanlış anladım. Şu taraftaki yola git bir gideyim. İşte ben buralara kadar geldim. Bu kapıya kadar geldim. Bundan sonra oyunu başladığını gördüm. Burada bıraktım. Allah'ını. 11. Anahtar mı? Aa, yoksa buranın anahtarı mı? He ya, buranınmış.
Bir ses geldi. Bisiklet bu tarafa gelmiş. 11'i buraya yerleştireceğiz kesin. Evet. Asansöre bindik. Yo. <clears throat> Arka kapı kapandı. Açıldı. Giriyorum. Bir ses geldi gene. Görmemiş gibi davran. Evet. Asansörle gidiyoruz. Ve ışık kapandı.